Öncelikle bu radar operatör konsolu ürünümüzden bahsetmek istiyorum. Bu ürünümüz %100 Türk mühendisleri tarafından geliştirilmiş bir ürün ve AYESAŞ işte 1990 yılından beri 33. yılını tamamladı ve savunma sanayi alanında çok önemli işler yapmış bir firma. Ve burada da radar operatör konsolunda da neler yapıyoruz? Bu radar operatör konsoluyla radarın kontrolünün yapılması, radar videosunun sergilenmesi ve radar durumu ile cihaz içi test sonuçlarının sergilenmesi olanağı sunulmaktadır. Seyir takibi için gerekli seyir araçları ve hareket destek fonksiyonları yardımıyla güvenli seyir imkanı sağlanmaktadır. Ve bu kendini ispat etmiş bir üründür. Ve bu ürünümüz denizaltılarda ve aynı zamanda deniz üstü korvet ve fırkateynlerde de güvenle kullanılan bir üründür. Yani işte Pakistan'ın Agosta 90B modernizasyon projesi kapsamında kullanılmaya başlandı. Biz Aselsan'ın alt yüklenicisiyiz bu konuda. Ayrıca MİLGEM gemilerimizde de kullanılmak üzere gerekli planlamalar yapıldı. Yakın zamanda da MİLGEM gemilerinde kullanıma alınacaktır.